Merhaba sevgili ikinci sınıflar. Bugün sizinle sayıları karşılaştırma ve sıralama yapacağız. Sayıları büyükten küçüğe, küçükten büyüğe güzelce sıralayacağız. Hemen şimdi dersime başlıyorum. Merhaba çocuklar, ben Efe. Bugün size bir sorum olacak. Ayşe, Onur, Gamze ve ben bir oyun oynadık. En çok kitap okuyan kazanır oyunu. Bunun sonucunda Efe altmış sekiz sayfa, Ayşe yirmi dört sayfa, Onur kırk dokuz sayfa, Gamze de doksan iki sayfa kitap okumuş. Diyor ki bu oyun sonucunda en çok kim kitap okumuştur? Hangisi en çok? Şimdi bakıyorum altmış sekiz sayfa, yirmi dört sayfa, kırk dokuz sayfa ve doksan iki sayfa. Onluklarına bakıyorum. Birlik onluktu değil mi? Şimdi çocuklar burada önemli olan şu. Hepsi iki basamaklı olduğu için hangisinde daha çok onluk var? Yani e, sayıları sıralarken, karşılaştırırken ilk önce en büyük basamağa bakılır. Bunun altı onluğu var, bunun iki onluğu var, bunun dört onluğu var, bunun dokuz onluğu var. Tabii ki dokuz onluğu olan daha büyük, daha çok okumuş oluyor. Kim bu? Gamze. Bu oyun sonucunda en çok kitap kim okumuştur? Gamze. Kaç sayfa? doksan iki sayfa. Gamze doksan iki sayfa okumuş. Onun için bu oyunun e, kazananı Gamze. doksan iki sayfayla en çok okuyan Gamze dedik. Şimdi bu oyun sonucunda en az kim kitap okumuştur? En az. En çok Gamze ise diğer üç kişi kaldı. Efe, Ayşe, Onur. On, Efe'nin altı onlukla başlıyor. Ayşe'nin iki onlukla başlıyor. Onur'un dört onlukla başlıyor okuduğu sayfa. Peki bu durumda kim en az okumuş oluyor? Ayşe yirmi dört sayfa ile Ayşe en az okumuş oluyor. Ayşe en az okumuştur. Gamze en çok, Ayşe en az kitap okumuş oluyor. İki basamaklı doğal sayıları sıralarken önce onlukları, onluklar eşit ise birlikleri karşılaştırırız. Yani ne diyor? Şimdi bu iki sayıyı karşılaştıracağız. Hangisi büyük, hangisi küçük diye karşılaştırma yapacağız. Şimdi bakıyorum. Bunun dört onluğu var. Bunun üç onluğu var. dört onluk üç onluktan çok. Yani kırk beş büyüktür otuz sekizden. Evet, kırk beş büyüktür otuz sekizden. Doğru. kırk beş otuz sekizden daha çok. Neden? Çünkü bunun dört onluğu var, bunun üç onluğu var. Peki şimdi elli dört ile otuz ikiye bakalım. Bunun beş onluğu var, bunun üç onluğu var. O zaman elli dört büyüktür otuz ikiden diyoruz. Tamam, bu da olur. elli dört büyüktür otuz ikiden. Peki geldik buna. Bunun iki onluğu var. Bunun iki onluğu var. Hmm, şimdi ne yapacağız? İkisinin de iki onluğu varsa durum berabere, yani eşit. O zaman birliklerine bakacağız. Bunun sekiz birliği var. Bunun beş birliği var. O zaman yirmi sekiz yirmi beşten yirmi sekiz büyüktür yirmi beşten. Peki altmış dört ve yirmi üçü karşılaştırıyoruz. altı onluk, iki onluk. altı onluk daha çok olduğu için altmış dört büyüktür yirmi üçten. Evet, altmış dört büyüktür yirmi üçten. Peki burada hep büyük olandan bahsettik. Küçük olanı sorsaydı o zaman da şöyle diyecektik. otuz sekiz küçüktür kırk beşten. Evet, otuz sekiz küçüktür kırk beşten. Yani bunu terse çevirdiğimiz zaman burası da terse çevrilmiş oluyor. otuz sekiz küçüktür kırk beşten. kırk beş büyüktür otuz sekizden. otuz sekiz küçüktür kırk beşten. Evet. elli dört büyüktür otuz ikiden. O zaman otuz iki küçüktür elli dörtten. Evet. O zaman yirmi beş küçüktür yirmi sekizden. Evet, yirmi sekizden. yirmi üç küçüktür altmış dörtten. Şimdi buradaki sayılardan da büyük olanı boyayalım. Büyük olanı. O zaman yazalım. Büyük olanı boyayalım. Büyük olanı boyayalım. Burada da küçük olanı boyayalım. Büyük olanı boyayalım. Peki otuz yedi, altmış sekiz. üç onluk, altı onluk. Tabii ki altı onluk daha çok. O zaman altmış sekizi boyuyoruz. Evet, altmış sekiz büyüktür otuz yediden olmuş oldu. Peki yirmi dört, yirmi iki. Hmm. iki onluk, iki onluk. A, eşitler şu an. Onluklara eşit. Birliklere bakıyoruz. dört birlik var. iki birlik var. O zaman yirmi dört daha büyük olduğu için yirmi dördü boyuyoruz. yirmi dört büyüktür yirmi ikiden. doksan altı, doksan üç. doksan altı ve doksan üç. dokuz onluk, dokuz onluk eşit. O zaman altı birlik, altı birlik. doksan altı daha büyük olduğu için doksan altıyı da boyuyorum.
Büyük olanları boyadım. Peki burada ne yapacağım? Burada da küçük olanı boyayalım diyor. O zaman küçük olanı boyayalım. Peki dört onluk, iki onluk. iki onluk daha küçük. O zaman yirmi dört küçüktür kırk dörtten. Doğru. yirmi dördü boyadım. Peki altmış dört, altmış dokuz. altı onluk, altı onluk. dört birlik, dört birlik. dört birlik daha az olduğu için altmış dört küçüktür altmış dokuzdan. Onu da boyuyorum. Şimdi seksen iki, seksen. sekiz onluk, sekiz onluk. iki birlik, sıfır birlik. Şimdi bunlar eşit olduğu için buraya baktım birler basamağına. Bunun iki tane birliği var. Bunun hiç yok. O zaman seksen daha küçük. seksen küçüktür seksen ikiden. Bunu da boyamış oldum. Evet, şimdi de doksan sekiz, doksan dört, on sekiz, yirmi dokuz sayılarını büyükten küçüğe diziniz. Büyükten küçüğe dediği için ilk başta büyük, büyük olanı alacağım. Kim bunların içinde büyük? Bakıyorum doksan sekiz, doksan dört, on sekiz, yirmi dokuz. dokuz onluk, dokuz onluk, bir onluk, iki onluk. Kim daha çok? dokuz onluklar değil mi? İki kişiler, iki tane sayı dokuz onlukla başlıyor. O zaman ne yapacağım? Birliklerine bakacağım. Bunda sekiz tane birlik var. Bunda dört tane. O zaman bu daha çok. Yani doksan sekiz büyük. En büyük doksan sekiz. Sonra doksan dört. Evet, ikisi gittikten sonra kim kaldı? Bunda bir onluk var. Bunda iki onluk var. O zaman iki onluk daha büyük. Sonra on sekiz kalmış oldu. Bakıyorum büyükten küçüğe oldu mu? doksan sekiz, doksan dört, yirmi dokuz, on sekiz. Evet, büyükten küçüğe bir dizilim oldu. Şimdi de küçükten büyüğe dizelim alttakilerini. yetmiş dört, yetmiş iki, altmış sekiz, on sekiz. yetmiş dört, yetmiş iki, altmış sekiz, on sekiz. Küçükten büyüğe, yani en başta en küçük olacak. Sonra büyüğe doğru gideceğim. En küçük kim? yedi onluk, yedi onluk, altı onluk, bir onluk. Aa, bir onluk çok az. on sekiz küçüktür. Kimden? on sekiz en küçük. Sonra bu gittiyse kim kaldı? altı onluk var değil mi? altmış sekiz. Peki bunların ikisi gitti. Şimdi sıradaki küçüğü buluyoruz. yedi onluk, yedi onluk. Berabere. dört birlik, iki birlik. A, iki birlik olan daha az. yetmiş iki geldi sırada. Sonra yetmiş dört geldi. Küçükten büyüğe dizdik. on sekiz, altmış sekiz, yetmiş iki ve yetmiş dört olmuş oldu. Şimdi yirmi dörtten büyük üç sayı yazalım diyor. Tabii bu üç sayı nasıl olsun? iki basamaklı olsun bu sayılarımız. iki basamaklı sayılar olsun. yirmi dörtten büyük olsun. Şimdi ben yazıyorum. Mesela yirmi dörtten büyük iki basamaklı, yirmi dörtten büyük olacak. O zaman doksan dört olur. doksan dört yirmi dörtten büyük. Tamam, bir tanesini yazdım. Bir tane daha yazıyorum. altmış, altmış, altmış olsun. Tamam. doksan dört, altmış. Peki üçüncüsüne bakıyorum.
Aa, iki ile yazdım. Yanlış yaptım. Nasıl sileceğim? Ama düzeltebilir miyim? iki onluk var. iki onluk var. Hmm, bunun dört birliği var. Buna daha fazla birlik koysam olur herhalde. Mesela yedi koysam yirmi yedi yirmi dörtten büyük oldu mu? Oldu değil mi? Olur. Böyle de olur. Evet. Onluklar aynı olsa da birliklerini değiştirsem, birliklerini daha büyük yaparsam sayım daha büyük olmuş olur. Olur yani. doksan dört, altmış, yirmi yedi, yirmi dörtten büyük oldu. Tamam. Evet, şimdi başka bir tane daha soru var. Diyor ki seksen ikiden küçük olan sayıları yuvarlak içine alınız. seksen ikiden küçük olanlar. Hadi bekliyorum, siz alın, sonra ben alıyorum. Evet, seksen ikiden daha küçük olanlar. Bunun sekiz onluğu var. yedi onluk küçük. altı onluk, bu da küçük. Yani yetmiş dört ve altmış sekiz seksen ikiden daha küçük. Sonra seksen üç var. Ha, seksen üç, sekiz onluk, sekiz onluk. Tamam. Bunda iki birlik var. Bunda üç birlik var. O zaman seksen üç seksen ikiden büyük oldu. Küçük olanları alacaktık. doksan sekiz de büyük. O zaman böyle yapmanız gerekiyordu. seksen ikiden daha küçük olan sayılar, buradaki sayılar içerisinden yetmiş dört ve altmış sekiz seksen ikiden daha küçük. Şimdi bir soru daha. seksen sekizden küçük üç tane sayı yazalım. seksen sekizden küçük olsun, üç tane sayı yazalım diyor. seksen sekizden küçük. O zaman ben sekiz diyorum. seksen sekizden daha küçük sekiz. Bir tane iki basamaklı yapalım. O da altmış beş. Evet. Olabilir. seksen sekizden küçük oldu. Tamam. Bir tane de sekiz onlukla başlayan yapalım. sekiz onluk, sekiz onluk. Bunda sekiz birlik var. Küçük olması için buna üç birlik koyarsam seksen üç seksen sekizden küçük oldu mu? Oldu bence. Hiçbir sıkıntı yok. Oo, bu biraz daha zor. elli dörtten büyük, doksan sekizden küçük olan üç sayı yazalım. Hmm, sayılarımız elli dörtten büyük olacak. doksan sekizden de küçük olacak. doksan sekizi geçmeyecek. Hmm. Buraya otuz beş yazamam. Çünkü otuz beş yazarsam elli dörtten büyük olmamış olur. O zaman elli dördü geçmem lazım. altmış yedi yazdım ama bakacağım doksan sekizden küçük müydü? Küçük. Tamam, bu oldu, bu kurtuldu. Mesela yüz yazamam. Niye? Çünkü elli dörtten büyük olur ama doksan sekizden küçük olmaz. O zaman doksan sekizden küçük bir sayı yazacağım. doksan, doksan. doksan hem elli dörtten büyük hem de doksan sekizden küçük olmuş oldu. Bir tane daha yazayım. O da seksen iki olsun. elli dörtten büyük, doksan sekizden küçük olmuş oldu. Şimdi geldim bir diğer konuma. Sıra bildiren sayılar. Ne demek bu? Sıra bildiren sayıları rakamla yazarken rakamın sağ tarafına nokta işareti koyarız. Nasıl oluyor? Yani bu bir nokta varsa birinci oluyor. Aa, ben kitap okuma yarışmasında birinci oldum.
Bu ne? İkinci oluyor. Nokta var çünkü yanında. İkinci, birinci, ikinci, üçüncü, üçüncü. Biz dördüncü katta oturuyoruz. Dördüncü. Dokuzuncu kitabı bana ver. Dokuzuncu, dokuzuncu. Bir tane de burada var. O da on beşinci sırada kim var? On beşinci. On beşinci. Evet çocuklar, bir yarışmada kırk ikinciden sonra kırk üçüncü, kırk üçüncüden sonra da kırk dördüncü gelir. kırk ikinci ile kırk dördüncü arasında kırk üçüncü vardır. Bir daha birlikte tekrar edelim. Bir yarışmada yedinciden sonra sekizinci gelir. yedinciden önce altıncı gelir ve e, altıncı ile sekizincinin arasında yedinci vardır. Mesela çocuklar bir gökdelende otuz birinci katla otuz üçüncü kat arasında otuz ikinci kat vardır. E, ve otuz ikinci kattan önce otuz birinci kat gelir. otuz ikinci kattan sonra da otuz, otuz üçüncü kat gelir. Bir yine bir e, kitap okuma yarışmasında on dördüncüden sonra on beşinci, on beşinciden sonra da on altıncı gelir. on dördüncü ve on altıncı arasında da on beşinci vardır. Yine aynı şekilde on beşinciden önce on dördüncü, on beşinciden sonra on altıncı var. on dördüncü ve on altıncı arasında da on beşinci vardır. on dokuzuncudan önce on sekizinci gelir. on dokuzuncudan sonra yirminci gelir. Evet. Peki otuz ikinciden sonra kim gelir? otuz üçüncü gelir değil mi? Peki kırk dördüncüden önce kırk üçüncü gelir. kırk üçüncü, kırk dördüncü. yedinciden sonra sekizinci gelir. sekizinciden önce de yedinci gelir tabii ki. Bakın. yedinciden sonra sekizinci, sekizinciden önce yedinci gelir diyoruz. Peki şimdi burada da boşluk doldurmalarımız var. Şurada ben bir tane örnek verdim. Önce, sonra ve arasında yazacağız. Şurada bir yanlışlık yapmışız. Beşinci yarışmacıdan yarışmacıdan sonra bir yarışmada beşinci yarışmacıdan sonra altıncı gelir. Evet, beşinciden sonra altıncı gelir. Doğru bir ifade. Biz de buraya yazacağız. Kantin sırasında altıncı ve sekizinci nokta nokta yedinci vardır. Bunu koysak kantin sırasında altıncı ve sekizinci önce yedinci vardır. Olmuyor. Bunu koysak kantin sırasında altıncı ve sekizinci sonra yedinci vardır. Olmuyor. Kantin sırasında altıncı ve sekizinci arasında yedinci vardır. Evet, arasında oluyor. altıncı ve sekizinci arasında yedinci vardır. Doğru. Bir koşu yarışında dokuzuncudan sonra sekizinci gelir. dokuzuncudan sonra sekizinci gelmez. Nasıl olur? dokuzuncudan önce sekizinci gelir. Evet. on dördüncü kattan sonra kaçıncı kat geliyor? O zaman da on beşinci kat gelir diyeceğiz. Evet çocuklar, bir dersimizin sonuna daha geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.